Merhaba Beyza.
Merhaba.
SUŞEHRİ Rehberlik Araştırma Merkezi olarak yürütmüş olduğumuz LGS hazırlık süreci röportajımıza hoş geldin. Öncelikle bize kendini tanıtabilir misin?
Adım Beyza Nur Doğan. Atatürk Ortaokulu'ndan mezun oldum geçen sene. Bu sene Sivas Fen Lisesi'nde eğitim görüyorum. Yani 15 yaşındayım. Buralıyım yani.
LGS hazırlık sürecine geçmek istiyorum. Kendi çalışma stratejin nasıldı?
Çalışma stratejim yani genel olarak ben konu tekrar yapmayı genel olarak pek sevmiyorum. O yüzden LGS sürecinde hani bunu mecbur kalmadığım müddetçe bu zaman kaybı olarak görüyordum. O yüzden sadece soru olarak çalıştım.
Sınava hazırlık sürecine ne kadar zaman ayırdın? Günde kaç saat çalıştın?
Günde geldikten sonrasında örneğin 5 gibi eve varıyorum. Sonrasında maksimum bir saat kere verdikten maksimum bir saat aram var. Ondan sonrasında 3-4 saatim geçiyor yani ders başında.
Peki kendine uygun haftalık ders programı oluşturdun mu? Düzenli ders çalışmayı önerir misin?
Evet, ders çalışma programım vardı ve öneriyorum çünkü ders çalışma programı yani bir kalıba sokuyor ve düzenli olmadıktan sonrasında ders çalışma pek bir anlamı olduğunu düşünmüyorum.
LGS hazırlık sürecinde seni neler motive etti?
Beni motive eden şeyler, ben genel olarak deneme sonuçlarım, özellikle sıralamam beni hani çok dikkatimi şey yapıyordu. Etkileniyordum onlardan. Yani sıralamam hani iyi olduğunda bu beni etkiliyordu. Onun dışında hani küçük şeyler de hani her türlü şeyler etkileyebiliyordu yani.
LGS sürecinden başarılı şekilde geçmiş biri olarak şu an aynı süreçte bulunanlara önerilerin nelerdir?
Önerilerim yani iki şey söyleyebilirim. Birincisi yani ben şey diyelim hani deneme sonuçları, özellikle denemelerdeki sıralamalar hani pek bir şey ifade etmiyor. Yani önemli olan o denemelerde yaptıkları hataları bir sonraki denemelerde yapmamaları. Söyleyebileceğim bir diğer şey ise konu tekrarları, konuları anladıklarından emin olmaları. Çünkü konuyu anlamadıktan sonrasında hiçbir şeyin bir önemi yok.
Yani öncelikle konularımız, daha sonra sorularımız ve denemelerimiz şeklinde ilerledin anladığım kadarıyla.
Aynen. Evet. Aynen.
Bu süreçte işe yaramayan, seni olumsuz etkileyen durumlar nelerdir? Mutlaka önermediğin şeyler olabilir bu süreçte.
Evet. Önermediğim şeyler özellikle uyku düzeni çok önemli. Yani uyku düzenine dikkat etmek gerekiyor. Yani ben hani uykumu almadığım zamanlar gerçekten hani kötü oluyor ve dediğim gibi deneme sıralamam benim genelin altına, hani normal kendi normal şeyimin altına düştüğü zaman bu beni aşırı kötü etkiliyordu. Motivasyonum bayağı düşüyordu.
Peki bununla nasıl mücadele ediyordun o dönemde?
Bununla yani genel olarak ya ailem ya öğretmenlerim hani beni motive ediyor tekrar. Hani bir şekilde hani üstesinden geliyordum.
Evet. Öğretmenlerin bu süreçte katkıları neler oldu?
Katkıları sayılamayacak kadar çok katkısı oldu. Çünkü ben bu sürece hazırlanırken tek başıma değil, onlarla birlikte hazırlandım. Yani hatta onlar olmasaydı hani bu kadar başarılı olabileceğini sanmıyorum. Çünkü her an yanımdalardı ve benden bir an olsun ümitlerini kesmediler.
Son sene çalışmak sence yeterli bir süre mi yoksa keşke daha önce senelerde çalışsaydım diyor musun?
Benim bu açıdan pişmanlığım olmadı. Çünkü 5. sınıftan beri düzenli bir şekilde çalışıyordum. Yani LGS odaklı çalışmaya 7. sınıfın yazında başladım. Ama onun dışında da yani yine dediğim gibi düzenli bir şekilde çalışıyordum. Bir sene çalışmak da bu hani belki kendinden emin olmakla alakalı olabilir diye düşünüyorum. Hani bir senede ben bunu yapabilirim diye düşünüyorsan hani bir sene çalışmak yeterli olabilir bence. Belki.
Kişinin kendisine bağlı diyorsunuz yani.
Aynen.
Tercih döneminde kararsız kaldığın bir durum oldu mu? Bu süreçte kimlerden yardım aldın?
Tercihlerim benim için pek kararsız kalmadım. Çünkü ben zaten senenin başından itibaren hani hedefim Sivas Fen Lisesi'ydi. Hani sonrasında da zaten pek zor olmadı benim için. Ailem hani bu konuda aşırı yardımcıydı zaten.
Yerleştirme sonuçlarını öğrendiğinde senin tepkin ne oldu ve bu sonucu çevren nasıl karşıladı Beyza?
Benim tepkim yani şaşırmadım. Çünkü hani az çok biliyordum, hani 150'm falan yetiyordu. Ama sevinmiştim. Çevremdekiler de benim adıma çok sevinmişlerdi yani. Güzel.
Yani aldığın sonuçtan memnunum, mutluyum diyorsun.
Evet. Evet.
Biz de seni tebrik ediyoruz Beyza. Röportajımıza katıldığın için teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim. Rica ederim.
Başarıların daim olmasını diliyorum.